Merhaba arkadaşlar, Örgü Dünyama hoş geldiniz. Bugünkü motifimiz sevimli horoz. Bu motifimiz çok kolay arkadaşlar. Kolaylıkla herkesin yapabileceği şekilde. Öncelikle gagadan başlıyoruz. Sihirli halka içine 3 tane zincir çekiyoruz ve 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Halkayı kapatıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Aynı göze bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıradaki ilmeğe 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Son göze de yine 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. İkinci sırayı toplam 6 tane ikili trabzanla bitirdikten sonra 2 zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Aynı göze batıp yarım trabzan yapıyoruz. Ve tüm sırayı yarım trabzanla devam ediyoruz arkadaşlar. Her göze birer kere batıyoruz. Toplamda 7 tane yarım trabzanımız olmuş oluyor. 2, 4, 7. 2 zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Yine aynı göze batıp yarım trabzan yaparak tüm sırayı tamamlıyoruz. Toplamda 8 tane yarım trabzanımız oluyor. Bu kadar arkadaşlar gagamız. Bu sarkan fazla olan ipliği de arkadaşlar saklıyorum dikerek. Sırada bıyık çalışmamız var. Onun içinde 9 tane zincir çekiyoruz. İlk 3 zincire sık iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Sıradaki zincire bir tane yarım trabzan ve sonrasına da yarım trabzan, yani 3 sık iğne, 2 tane yarım trabzan, bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı trabzanın içine 2 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Yani aynı gözde 3 tane ikili trabzanımız olmuş oluyor. Son 2 zincire de 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Böyle bir görüntümüz oluyor arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Bıyığı bu şekilde bitirdikten sonra ipliği kesmeden bu parçayı gagaya bağlıyoruz arkadaşlar. Bir kaydırma zinciriyle. Aynı göze 2 tane yarım trabzan yapıyoruz. Ve tüm ilmeklere üçer kere batıp yarım trabzan çalışması yapıyoruz. Evet, sırayı tamamladıktan sonra yan tarafa 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve bir sonraki ilmeğe bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sırada gözler var arkadaşlar. Gözleri de sihirli halka içine 7 tane sık iğne yaparak çalışıyoruz.
Ve halkayı kapatıyoruz. Bu şekilde. Son aşama olarak da ibiği çalışabilmek için ajurdan ajura olan mesafeye zincir kaydırma tekniğini kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar. İbik çalışmamıza başlayabiliriz arkadaşlar. Bunu da çalışmış olduğumuz zincir kaydırmanın 3. zincirinden başlatıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve aynı göze yarım trabzan yapıyoruz. Yarım trabzanı toplamda 3 kere çalışıyoruz arkadaşlar aynı gözde. Sonuçta 4 tane yarım trabzan elde etmiş oluyoruz. Bir sonraki zincire sık iğne yapıyoruz. Sıradaki zincire tekrar 4 tane yarım trabzan yapıyoruz. Tekrar sıradaki göze bir tane sık iğne yapıyoruz. Devamında ise tekrar 4 tane yarım trabzan çalışıyoruz.
Tekrar sık iğne yapıyoruz. 3. Bunu toplamda 4 kere çalışmış oluyoruz arkadaşlar. Ve tekrar 4 tane yarım trabzan. Sırayı tamamladıktan sonra bir zincir çekip çeviriyoruz. Tığımıza ipliği dolayıp ikinci göze batıp ikili trabzan yapıyoruz. Bu ikili trabzanı toplamda 5 kere yapıyoruz arkadaşlar. 5. Bir önceki sırada sık iğne yapmıştık. O sık iğne kısmına batıp kaydırma zinciri yapıyoruz arkadaşlar. O şekilde bağlıyoruz. Tekrar ikinci zincire 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve sık iğne olan kısma bağlıyoruz. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, ibiklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bıyığın bu parçasını arkadaşlar gagaya dikiyoruz.
Evet, şimdi gagayı motife monte edebiliriz arkadaşlar. Ben bunda tam motifi ortalayarak çalıştım gagayı. Bunda birazcık verev çalışıyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde yerleştirebilirsiniz gagayı. Gagayı çepeçevre diktikten sonra bir sıra aşağıdan iğnemizi çıkartıyoruz ve bıyığın kenarından iğnemizi geçirip bıyığa bu şekli verip dikiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sırada gözler. Gözleri de hemen bıyığın üstüne arkadaşlar yerleştirip dikiyoruz. Evet arkadaşlar, horozlarımın sonuna geldim. Yapmak isteyen tüm arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum.